Evet, 6 Mart 2021. Videoda konu düşüncem yok. Aklıma gelen birkaç şey. Ölüm freni meselesi. Şimdi ben uzun zamandır ölüm freni yapmıyorum. Yani yapmak da birkaç defa denedim ama çok da zorluk çektim. Yani halbuki daha evvelden binlerce kere, belki 3000 defa, belki daha fazla yapmış olabilirim bu freni, ölüm frenini. Islak zeminde, kuru zeminde çok defa yaptım. Bu ölüm freni yaptıkça yapmak kişiye kolay gelebilen fakat bir zaman ara verildiği zaman artık yapmakta zorlanma yaşanabiliyor. Ben de öyle olmuştu. Ben bu gazlı frene döndükten sonra özellikle işte 4-5 ay oluyor bu gazlı freni bulalı. Devamlı bu konuda yoğunlaşmaya çalıştım. Ölüm freni yapmıyorum. Fakat ilk zamanlar bu ölüm frenini ben nasıl bir psikolojiyle yaptım? Şimdi yani düşündüğüm zaman mesela yokuş aşağı ıslak zemin son süratle ben bunları yaptığımı biliyorum yani. Yaptım. Yani şimdi düşündüğüm zaman gerçekten çok zor bir şey. Yani bunu düşündüğün zaman, dışarıdan baktığın zaman olaya çok zor bir şey yani. Şu anda mesela yapamıyorum bunu ben. Yapamıyorum yani. Özellikle bu zaten ondan sonra ölüm freninden sonra arka limon tekniğini geliştirmiştim ben. Arka limon tekniğiyle ölüm freninin temel farkı ön fren kullanımındaydı. Ölüm freninde bu şekilde sıkılıyordu. Arka limonda bu değil de bu agresif frenlemelerde bu değil de bu şekilde sıkılıyordu. Arka fren neydi bunlarda? Çok az bir arka fren sıkıntı demiştim. Çok az bir arka fren basıldığında ön tekerde kitlemeler yaşanabiliyordu. Dolayısıyla da kitlemeye yakın ama kitlemeyecek şekilde bir arka fren icap ediyordu. Gaz komple full kapatıldıktan sonra arka fren, ön fren tık tık peşi peşine, arka frenden ayak çekilmesin demiş. Fakat bu gazlı frene geçtikten sonra o kadar rahat, o kadar kolay, o kadar kullanışlı ki yani artık gazı full kapatma olayı bana çok acayip bir şey geliyor. Yani çok mantıksız geliyor yani. Çok tehlikeli geliyor.
Hatta dediğim gibi yani yokuş aşağı mesela gazı kapatıp aşağı inerken deneme yapıyorum mesela düşük süratte diyelim hani. Gazı kapatmışım, iniyorum, fren yapacağım. Çok az milim bir gazı açıyorum. Peşine çok az bir arka, işte %10, %15 neyse. Peşine ön freni sıkıyorum. Mesela bu değil de mesela bu şekilde şak diye duruyor. Yani bu kadar bir farkı var. Fakat bu gaz, az bir gaz açık kalacak şekilde gazı kapatmak ne oluyor da bu kadar motor düzgün bir duruş yapıyor? Bunun mantığını tam bir anlayamadım. Yani bu nedir? İçinizden bunu anlayabilen var mı? Var mı yani? Bu gazı biraz açık bıraktığın zaman ne oluyor? Yani fizik olaraktan düşünürsek ne oluyor da bu kadar düzgün bir duruş elde edilebiliyor? Ben bunu bilmiyorum. Sadece deneme sistemlerimde bunu gördüm. Birkaç kişiden de gazlı freni yaptığına dair mesajlar aldım. Çok beğendiklerini ifade ettiler. Bazı kişiler motoru bozduğunu falan ustalar söylemiş. Bilmiyorum ben. Benim motorda bir bozukluk olmadı. Çok mu fazla gaz açıyorlar acaba? Yani %10, 15 gibi bir gaz açıklığı yeterli demişken bazı kişiler mesela %60, %70'lik bir gazı açıp o şekilde bir frenlemeye gidenler olmuş galiba. Onlar da motor bozukluğu yaşanabilmiş demelerine göre. Fazla bir gaz açıklığı değil yani. Deneme yanılma yoluyla görülebilir. Öyle bir gaz açıklığı olmalı ki, buradaki ince nokta yani, öyle bir gaz açıklığı olmalı ki ön tekerde kitleme olmamalı. Yani ön tekerde kitleme yaşanmadığı takdirde açılan gaz miktarı minimum gaz açılmalı. Yani öyle bir gaz miktarı açılmalı ki bu yokuş aşağı, yokuş yukarı, düz yol, ıslak yol motorun gücüne göre değişebilir. Yani öyle bir gaz açıklığı bırakılmalı ki, şimdi gaz kolu kapatılıyor ama öyle bir gaz açıklığı bırakılmalı ki bu %10, %15, %20 falan diyorum ama bu gaz açıklığı en az bir gaz açıklığı tercih edilmeli ama ön tekerin kilitlenmesine engel olunmalı. Yani kaldırıp da %5'lik mesela %3'lük bir gaz açıklığı belki yeterli olmayabilir. Ön teker kilitlenebilir. Duruma göre %10, %15'lik bir yani çok fazla bir gaz açıklığını önermiyorum. Ama çok az bir gaz açıklığı da ön tekerde kilitlemelere vesile olabilir. Dolayısıyla mümkün mertebe yine az bir açıklık kalmalı ama bu gaz açıklığı ön tekerin kilitlenmesini büyük ölçüde önlemeli diyorum ben. Bu şekilde bir gaz açıklığı. Yani çok fazla bir gaz açıklığı gerek yok yani.
Ön tekerin kilitlenmesine engel olacak şekilde bir gaz açıklığı kafidir. Bunu da deneme yanılmayla görmek gerekir. Dediğim gibi virajın içerisinde birinci versiyon ve ikinci versiyon adındaki virajın içinde bu frenlemeler gördüğüm kadarıyla çok iyi. Birinci versiyon neydi? Viraja frensiz bir şekilde giriliyor. Viraj alınamadığında gaz yine komple kapatılmasın, belli oranda bir açık kalsın. Artık bu açıklığı siz deneme yanılmayla görün. %10'la belki %20 arasında da değişebilir. Çok az bir arka fren, işte %20, %15'lik bir arka fren, peşine arka fren, ön fren tık tık peşine, arka frenden ayak çekilmesin. İşte %40, %50 gibi birden değil de yumuşakça sıkılıp 2-3 saniye bu pozisyonda sabit kalıp yolun dışından içine sizi alabilir. Yolun içine geldiğiniz zaman da arka ve ön freni bırakıp yola devam edebilirsiniz. İkinci versiyon esas önerdiğim, esas çok üst düzey olarak gördüğüm viraj freni ise virajın başından sonuna dek agresif bir frenleme. Hem gaz açık burada, hem çok az bir arka fren %20, %15 gibi ve ön frende %40-50 gibi bir üçü bir arada virajın başından sonuna dek agresif bir sürüş. Burada iki tekerde yere bastığını hissedebilirsiniz. Çok güçlü bir frenleme. Mesela virajın içerisinde bu üçünü kullanırken hem gazı hem arka freni ve hem ön freni kullanırken mesela yolun daha içine gitmek isterseniz burada gazı biraz azaltıp ön freni de biraz çoğaltabilirsiniz. Arka fren sabit kalsın, az, az bir arka fren. Bu şekilde gazı biraz azaltmak ve ön freni biraz daha sıkmak suretiyle yolun içine geçebilirsiniz. Bu çok kullanışlı sistemler. Bu şekilde yani. Son dönem bir videolarımdan bir tanesi de sadece arka fren kullanarak frenleme. Ben bunu bir fikir olarak beyan ettim fakat kendim denemiyorum esasında, kullanmıyorum ama yine de bu esas anlattığım sistemler, yani ön frenin teknikte kullanılma olayı esas tekniktir. Buna geçene kadar bir deneme olaraktan sadece arka fren kullanmak suretiyle de tekniği deneyebilirsiniz. Düz giderken ve virajda da bahsettiğim videoda detayları anlatmıştım. Evet. Motor işi bu şekilde.
Nasıl oldu? Bu teknikler daha evvel de anlattım. Nasıl bulundu, nasıl edildi? Bu konuda bir bilgi birikimim olmadığını bir eğitim etmiştim. Kafadan böyle sallıyorum bir şey. Acaba bu olur mu? Şu olur mu? Böyle yapsam ne olur? Şöyle yapsam ne olur? Yani kafadan tamamen bir sallama. Bir yerden bir görmüşlüğüm yok. Bir yerden bir işitmişliğim yok. Mesela bu gazlı fren mükemmel bir fren. Üst düzey. Yani bunun değeri bence çok sonraları tahminim anlaşılabilir. İnsanlar diyorlar ki ya hiç gaz verilip de fren yapılır mı? Gaz gitmek için, fren durmak için. Niye gazı veriyoruz? Motorun duruş mesafesini neden uzatıyoruz? Bu nedir diyorlar. Ya buradaki gazın açıklığı zaten az bir açıklık. Gaz kolu kapatılıyor ve bir miktar açık kalıyor. Bunun ben nasıllığını anlayamadım ama agresif bir ön frenleme düşük sürate dahi yapıldığını gözlemledim ve ön tekerin kilitlemediğini gördüm. Yani ön tekerin kilitlememesi büyük bir avantaj. Dolayısıyla agresif bir frenleme yapılabiliyor. Burada feda edilen nedir? Az bir gaz açıklığı feda ediliyor. Buradaki esas gaye durmak değil mi? Güvenli bir şekilde durmak değil mi? Bu da nedir? Ön frenin kilitlemeden durmasını sağlayabilmektir. Bu az bir gaz açıklığı buna imkan verebiliyor. Onun için agresif bir frenlemeyle ön teker kilitlenmeden fren yapıldığını ben gördüm. Ama burada feda ettiğimiz ne? Az bir gaz açıklığı. Tamam, gaz gitmek için, fren durmak için ama denediğimde ben bunun başarılı olduğunu gördüm. Mantığını bilemiyorum. Neden böyle bir sonuç çıkıyor? Bunu izah edemiyorum. Anlamış da değilim. Ama böyle bir sonuç var. Dolayısıyla feda manasında az bir gaz açıklığı feda manasında kullanılıyor. Fakat sonuç çok başarılı. Ben bunu demek istiyorum. Tamamen sallama yapıyorum. Fakat bir de bakıyorum ki başarılı olduğumu görüyorum. Yani durum bu. İnsanlar hani bu adam sallıyor, mallıyor. Ya sallıyor, mallıyor ayrı bir şey. Doğruyu tutturup tutturmamak ayrı bir şey. Ben salladığımı zaten söylüyorum. Ben bunu inkar etmiyorum ki. Komple kafadan salladığımı ben zaten söylüyorum. Motordan anlamadığımı beyan ediyorum. Bilmiyor. Tamam bilmiyorum ama tutturdum mu? Tutturdum. Bu kadar. Yani siz buna bakın. Tutturdu mu bu adam? Tutturdu. Bitti o olay.